Evet değerli arkadaşlar, evde kendi yaptığım pelet sobası faaliyetini görüyorsunuz. Harika. Birkaç yanma odası denemesinden sonra en iyi randımanı bu şekilde aldık. Aşırı sıcaklık verdiğinden dolayı duvarda kabarma meydana geldi. Gördüğünüz gibi şuralarda çatlaklıklar var. Duvarı kabarttı. Dolayısıyla ben de bir alüminyum soba arkalığı aldım. Bu şekilde monte ettim. Böylece sıcaklığı duvara vermesini kestik. Çok da şık oldu görsel olarak. Evet, şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an 3 seviyede çalışıyor. Çok iyi bir durumda. Bacamızın normal uzaklığı da yaklaşık 3 metre bir uzaklık var. Başarılı bir çalışma oldu. Yukarıdan hazneden pelet döküldüğü sürece randımanlı bir şekilde yanıyor. Evet. Buralara çaydanlık koymak için şey yaptık. Birkaç sehpa yaptık. Aynısı şurada da var. Gerektiğinde onu ters çevirip kullanabiliyorum. Daha büyüğü de var ama bu iki küçük yetiyor bize. Şu arada bir boşluk kaldı. Kaynak boşluğu problem değil. Hava aldığı için rahat çalışıyor. Şu an yaklaşık sıcaklık tahmini olarak söylüyorum. 400-450 derece olabilir. Henüz bir derece falan ölçmedim ama muhtemelen öyledir. Duvarı kabarttığına göre yani bayağı bir sıcaklık veriyor. Gördüğünüz üzere buradaki delikler, açma kapama delikleri yaptık. Bunlar güzelce havasını alıyor. Evet. Şu an iyi.